Evet arkadaşlar, sizle birlikte Baby Yellow oynayacağız ama gizli kayıtları göstereceğim. Valla göstereceğim. Şu sayı değerlendirme falan. Onları size göstereceğim. Bayağı gündür video atmıyorum değil mi? Yani atmamın bayağı bir sebebi var. Ama bekle ya. Yüklenirse artık. Oh, yüklendi. Çocuk bakımı değil. Sadakate gidelim. Sadikat. Ben kesiyorum. Kestim dedim. Geldi arkadaşlar, bekle. Şu. He tamam. Oldu. Hayır. Hoş bulduk kardeşim. Gir artık. Keltoş.
Good morning, employee 225. Today we'll be focusing on blocks and building. A simple yet meaningful activity. Even the smallest sapling holds the potential to become a towering tree.
Oyunum kastı. Bekle. Full yaptım. Ses açacağım birazcık.
But a sapling cannot plant itself. It must be cared for, nurtured.
Ayarladım. Çok ses gelmiyor değil mi? Zaten çok ses gelmiyor. Arkadaşlar ama burada bir gönderme var. Döndür. Hani kickmeyi tanırsınız yani arkamı. Arkalara yapıştırırlar. Böyle biz de bunu ne yaparız? Tekmeleriz. Bunu anladılar. Eskiler bunu anladılar. Eskiler anladılar.
It feels like your first shift was only yesterday, yet here we are, your 2-week anniversary.
Aç artık. Aç artık. Uy. Kurtlanmış. Ay kalkarım. Kalkmak istiyor. İlla kapıya bakmam gerekiyor. Gel böyle kalkıyormuşuz. Vermiyor mu bizi? Ağzım plastik oldu be.
Good morning, 225.
Ben bunu kendim yapmıştım.
Today's activity is painting. Everyone, gather round and watch as 225 demonstrates their incredible artistic skill.
Şurayı. Of ya, istemiyorum bile. Çok güzel mi? Bence çok güzel. Böyle daha iyi bence. Çok fazla çimen olmaz. Böyle. Bebek. Ne ses gelmiyor la? Aa, lan ses gitti. Tekrardan aç.
Stop what you're doing and report to the care hatch.
Heh, geldi ses. Çok güzel. Kayıt geldi mi? Ha arkadaşlar, birisi burada kayıt. Burada kayıt var. Onunla şunu açıyorsunuz. Ben göstereyim. Açıklama, hatalar, alakasız üyeler, bakıcı, kök. Okuyamadım. 4 5. Dijital arınmadır. Dijital arınma bir şey. Bu ne? Hayır. O kadar yeter. Ah. Neyse, diğer uygulamamıza geçelim. Ama onun yerine söylemen gerekiyor. Kalem. Kalem. 225. 225 ne demek? Dim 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 dim. Şurada tost şeyin yerinde. Abi ızgara falan yapıyor. Ay. Neyse, oha la. Arkadaşlar, bir videoya bakın. Tahmin edeceğim şimdi videonun kaç saniye olduğunu. 6 dakika 12 saniye. Tahmin ettim değil mi? Çünkü burada kayıt ettiğim saniye falan gözüküyor. Orada kesme var, durdurma var. Ha.
Evet, neyse tamam. Artık gösterdim. Sayı eğitimi var. Bu ne acaba arkadaşlar? Arka planda büyük sayıya ulaşacak şekilde sayı grupları olur. Ha, tamam. Şimdi 15. 10 oldu. Yes. Oldu. 8. Alır. 9'la 6. 9'la 6. Yes. 15'te çünkü. Neden matematiği bilmiyorsun? Da 35. Hadi git. Değerlendirme için gönderildi. Kraliyet tacı çocuk bakımı gelişenlerini kucaklayacak daha iyi. Bu modelini tekrar edebilirsin. Bu eğitim modülünü tamamladığın için teşekkür ederiz. Sonuçlarını değerlendirme için gönderildi. Ha, nasıl oluyor? Neyse, bay bay. Çıkayım da başka oyuna gireyim. Dadam, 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 dadam. Neyse ben bir karar vereyim olmaz şimdi. Arkadaşlar bu videoyu çok izlemişsiniz. Ben de orada hatırlıyorum. Oha, Pikachu falan. Adam yanıyor. Oğlum ya. Abi ne? Ha şey. Neyse tamam. Merhaba abi. Merhaba. Merhaba. Buna büyük bir güncelleme geliyormuş. Adam da öldü. Neyse ben sesi açayım. Siz rahatlayın. Sesim gelmiyor.
Ay çok kötü. Tamam, oldu. Hey, bana bunu neden yaptın? Söyler misin? Git buradan. Ay ay yo. Biz kaldık. Oo, bakın. İyi sayım. Wow. Bye bye. Olmasın böyle. Hadi hadi. Lan. Lan. Ne oldu? Lan. Lan. Allah. Tamam. Sen kimsin? Sen kimsin? Bunu hiç görmedim. Var artık. Gördüm. Hadi hadi farklı olsun. Aa, bunu hiç görmedim. Girdi ya. Allah'ım yarabbim. Tövbe tövbe estağfurullah. Gördük. Şimdi bakın neleri görmüşüz. Bunları hep gördük. Kar yamacını gördük. Acaba bu ne? Aa, çok görmediğimiz var. At! Bu sefer bağırmayacağım.
Aa! Yes! Bekle, buradaki tüm şeyi görmüş müyüz? Harbiden tüm şeyi görmüşüz ya. Ormanda bu olursa ben şaşmam biliyor musun? Kayıt altına alırım. Ya işi bir bozdunuz Allah. Merhaba. Hey, konuşmaması imkansız. Evet. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Lan ne oluyor? Lan dur bir git. Hayvan herif. Param mı? Neyse tamam. O kadar yeterli ağaç kakın orada şey yapacak. Ne oynasam? Miau miau miau. Nereye girdim lan? Ya mesela şimdi ne yapalım? Oğlum zaten hepsini ben burada tamamladım. Niye giriyorum? Neyse. Şimdi. Ama oğlum ne oluyor lan? Şimdi Geometry Dash'a girsem olur mu? Olmaz. Hangisini oynasam? Aha. Brawl Stars. Arkadaşlar size büyük bir planımı açıklayacağım.
Gotta get that loot.
Oğlum bu şu dükkandakini alayım bir de. Tamam. Sonra Tamam, ses kızıyorum. Sesim geliyor değil mi? Arkadaşlar, benim planım videoyla büyük çarpışma diye bir video yapacağım. Ne olacak biliyor musunuz? Mesela tüm YouTuber'ların animasyonların karakteri olacak. Onlar savaşıyormuş gibi olacak. Tek aynı dünyada olacaklar. Tüm aynı dünyada olacaklar ve savaşacaklar. Aynı takımlar, aynı yani takımlar, mesela Cartoon Network'teki çizgi filmler var ya. Onlar takım Cartoon Network'teki çizgi filmlerle. Çok güzel bir plan da öleceğim birazdan. Acaba video editlemek nasıl bir şey la? <gasps> Oğlum ben bu Rico'yu hiç sevmiyorum ya. Hepsi beni solladı. Bak bu da şimdi beni sollayacak. Solladı. Solladı. <gasps> 7000 hayvana. Ne yiyor? Neden bıraktım başa girdim ki? Arkadaşlar, Spike şeysinde bir şey var. Ne oluyor biliyor musunuz? Şey böyle büyük bir bomba gibi atıyor, bir şey olmuyor değil mi? Ama aslında şey oluyor. Kaktüsünü dikiyor, diken atıyor. Keşke normal Spike'de de böyle şey olsa. Tüm mermilerim olsun. Bak mermilerimi beklerken nasıl bana saldırıyorsun? Uy, tebrikler beyler. Gülümseniz artık hiç bilmiyorum. Evet, tamam, ben bir ses açayım. Ne? Abi ne? Ben akşamını oynayacağım. Oldu mu? Sakın, sakın. Ha, ne seçsek la? 8 bit. 8 bit ben de max. 8 biti en sevdiğim karakter arkadaşlar.
Player one, get ready.
Ya neden 8 bit o kadar yavaş ki arkadaş? Ama kesin bunu kaybedeceğiz. Bot mu lan bu?
Bak böyle aksesuarını çok seviyorum ya ben. Bak oğlum, neden aşamalı oynuyorsun? Botlar gelmiş. Şu hariç sanırım. No. İngilizce konuşmayı da bayağı bilirim.
Player one, get ready.
Valla 8 bit bende maksimum. En sevdiğim karakter bile o.
Time to move to the boombox groove.
Bekle bekle. Acaba bu Leon mu lan? Leon ya. Deve kaplanı Leon mu? Oha oğlum. Ne diyor? Ya Brawl Stars bunun için birazcık zaman versin lan.
Sigma stealth energy.
Uy.
This map's about to get real quiet. Too late to scream.
Ama bu daha güzel ya. Neyse, ben bunu hiç bilmiyorum. Neyse. Ben Leon'a bakacağım abi. Leon. Lugun.
Calm down, everyone. For the win.
İki ses arada. E yani nerede oğlum?
Invisibility.
Ya bu çok kötü oğlum ya. Vermişsiniz bu kostümü.
Time to brawl. We can do this.
Başla, başla. Hayır. Sakın. Yes, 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 yes. Çok iyi. Ulan niye onu seçtin? Shelly. El Primo. Birisi bana onu önersin. Oğlum bir önermediniz ya. Hadi. Tut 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 tut. Ben düt diyorum kendim.
Player one, get ready.
Sen neredeydin be? Hani o arı karakterin ismi B'ydi ya. <laughs> Adamsın Hui. Hui diye isim yok. Neyse, adamlarına göre.
Player one, get ready.
Öldürdük. Al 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 al. Bana ver topu, bana ver. 440 mu? Ay, 4040 mı? Hayır. 4440 mı? 4400. Oğlum ne kadar saçma Türkçe ya. Ay, Türkçe derken şeylerden. Binlerden. 1453. Çok saçma.
New high score.
Dur bekle. Ya keşke Brawl Stars'ın kurucu şey yapsalar. Gizemli'den artık karakter falan çıksa. Değil mi ya? Hep böyle oyuncu şeyi çıkıyor. 50. Tahminini yapayım. Yap. Nereye atıyor oğlum? Bakmayın lan siteyi. Tezgah lan bu. Juju'ya bak. Edgar'a bak. Tik'a bak. Hani tik. Tik. Tiki. Tikişik. Bu kadar yeterli la. Arkadaşlar, benim çektiğim çok iyi bir video var. Galerime gireyim. Şu video çok iyi. Bakın. Bekle dur. Sesi aç. Ses gelmiyor. Ben böyle kendi şeyimi çekmiştim. Ulan. Ben elime ne aldığımı bilmiyorum şu an. Orada gelemedim. Ama çok güzel bir video ya.
Ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Siz de bunu kanalıma yükleyin mi? Yani böyle insanlar short videosu yapsa keşke. Yani çok fazla short videosu falan yapıyorlar ya. Şu an bunu ben oynamıyorum yani. Bak, videonun editleme kısmındayım. Bakın. Merhaba. Neyse o zaman. Ne? Bıçak geçtim ben burada. Bak, ben bıçakla çok iyiyim. Adam biz 112 113 kill falan almışız. Şarkıya bak. Burada oyun bitiyor falan. Arkadaşlar ben çok yeterli. 22 dakika zaten o. Ne diyor? Ama bu videoda 26 dakika şu an. Kayıt yeri var ya, o yüzden. Arkadaşlar, ben bunu kanalıma yükleyeceğim de. Siz yorumlara yazın. Yani yazmayacaksınız, ben gene de yüklerim yani. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Orada çok fazla video yüklemedim. Bak oğlum bak, 26 dakika video çekmişim. Burada oyun maratonu yapmışım. Artık video atıyorsunuz, tamam. Ama videoyu yüklediğimde birazcık beklemelisiniz. Çünkü bazen yüklenmeyebiliyor. Ve bazen de 5 dakika falan 5 saat falan diyor. O yüzden bay bay. Bu arada bir şey soracağım. Hani parti var. Ay ne partisi? Hani cami yapmıştım ya ben. Ve market Kapadokya cami. Yani onun part 2'si her videodan sonra, yani bu videodan sonra tatil olduğunda hafta sonu cumartesi günü video çekeceğim. Yani Geometry Dash videosunu çeksem. Hadi bay bay. Oğlum 27 dakika olmuş la, ben 1 dakika mı konuşuyorum?